Merhaba arkadaşlar. Şimdi torunlarla parktayız gene. Dondurma aldık kendimize. Onu yiyeceğiz. Hem de azıcık vakit geçireceğiz. Çok sıcak. Aşırı derecede. Gerçi Türkiye kadar sıcak değil ama gene sıcak. Tamam Ayla, orada oturalım. Tamam. Otur orada Ayla.
Hello. Yeah.
<laughs> Yerim ben kızım. Hadi Züleyha, dondurmamızı açalım hadi. Aç. Dondurma hadi Ayla'ya da var. Bize de var. Bir de dondurmamızı yiyelim. Aç.
Ben sana göstereyim. Şunu da açabilirsin. Çek burada.
Evet. Ayla'nın şeyine bakalım.
Oh, oh, sit it away.
Tamam. Ablana da var.
Herkese ver Ayla.
Okay, that's mommy.
Okay. Bir açalım mı sana da burada?
This is Nanny.
Tamam, orada anneye verdim.
Teşekkür ederim Züleyha. Ay Ayla. Bak Züleyha diyor.
Tamam, açayım. Çöpünü buraya içine koy.
Züleyha benimkini de aç kızım. Benimkini de şeyini, kağıdını aç.
Buradan çek buradan.
Tamam.
Da bana ver, oldu mu? Teşekkür ederim.
Tamam, buraya koy.
Ben askını açayım.
Tamam, bir tane sana aç. Bana ver. Öbürünü de sen kendinkini aç.
Açamıyorum benimkini. Benimkini de. Kindles.
Güzel mi? Tadını bak da söyle. Nasıl, ısır azıcık. Böyle tadını söyle.
Kindles.
Güzel mi?
Yeah.
Yukarı kalk bakayım, eteğini de gösterelim.
Buna ne de ver ha?
Etekleri nasıl, bak göster eteğini falan. Çok güzel eteğin, evet. Çok harika.
Anneye ver.
Teşekkür ederim. Sevdin mi? Ayla sevdin mi? Ayla bugün kuşlara yem atmaya giderken
Mommy.
düşmüş. Getir dur bakayım annen ne oldu yüzünü Ayla annene acıdı mı?
Ne oldu hedine?
Okay.
Bak dur Ayla'ya göstereyim de öyle bak böyle.
Nom, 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 nom.
Hepsi aynı. Güzel mi?
Mm-hmm.
Parkları da böyle çekelim etrafı. Parklar açıldı sayılır ama açıldı ama orayı şey yapmışlar, kırmışlar galiba.
Yok hayır, hala kapalı.
Kapalı. Yukarı kaldırmışlar ama bu taraftaki açık ama şu an bakkal şeyi kapatıyor şu alışverişi, küçük bir dükkan.
Yok, bu taraftaki kapalı.
Onun arkası da park. Tekrar burası da bu etraftaki binaların Parkı. Yani şu apartmanların falan etraftakiler. Ama yine de gene çocuklar oynuyor etrafında, fark etmiyor. Yani herkes dışarı çıkmış oluyor maksat. Burası okul bu muydu Funda? Bu binanın önünde.
Yok, okul şu aşağıda.
Şu kırmızı bina var şurada da bakayım. Şu arada ilkokul orada var. Onun yanında da bak çocuklar var. Parka. Gerçi öbür taraf açık. Millet sallanıyor.
Açık değil. Gitti ama üstünden zıplıyorlar.
Yani park açık değilmiş ama fark etmiyor insanlara gene de. Mecbur çocuklarını oynatıyorlar. Araba yolu. Çarşı zaten şu binaların olduğu yer. Çarşı merkezi. Yani merkeze çok yakınız şu an. 5 dakikalık yürüme mesafesinde. Yani etrafta böyle yani çok var. Böyle açıklık alan yani herkesin oturması, dinlenmesi için filan. Yani herkes çoluk çocuğunu çıkarıyor. Havalar güzel gidiyor bir haftadır. Tabii geceleri yağıyor. Akşam yağmıştı gerçi. Oraya sabah kalktım hepsi ıslattı. De gündüzleri yani sıcak oluyor. 20 küsürlere falan çıkıyor. 27 falan. Geçen gün bayağı oldu. Herkes için değişiklik oluyor. Hele de şehir merkezinde oturanlar için falan etrafta. Böyle güzel hani olanak olmuş oluyor herkesin oturup kalkmaya en azından böyle zamanlarda. Çünkü çarşı merkezlerine fazla gitme şansı olmadığı için. Yani car parkı. Züleyha, bir tane şey yap bakayım, TikTok göster hadi. Hadi yap. Kendi müziğini de söyle. Kendi müziğini söyleyerek şey yap. Dans yap hadi yap. Ayla da biliyor mu?
Bak böyle.
<laughs> Ayla sen de yap bakayım. Dur bakayım Ayla biliyor mu? Ayla yap.
Mama, böyle çeşit var mı?
Var benim. Benim.
Evet Ayla. Ayla sana bakıyoruz. Hadi söyle. Ayla bilemedi Züleyha.
Ben konuşmayı bitirdim.
Tamam yine görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik biz parklarda böyle oturup vakit geçiriyoruz. Yapacak bir şey yok. Hadi hayırlı akşamlar hepinize.